Merhaba arkadaşlar, yeni bir Clash of Clans bölümüyle daha karşınızdayım. Bugün yine ana hesabımdayım. Ee, ana hesabımdayım çünkü yapacağımız işlemimiz var ve ligi size göstermek istiyorum. Şurada ilk öncelikle taş kutusunu alarak başlamak istiyorum video. Çünkü burada taş kutumuz bedavadan duruyor. yirmi beş taşımızı alalım. Onun dışında bir tane işçimiz boşta. Havan yükseltmemiz bitmiş. Havanları zaten artık bitirdik biliyorsunuz. Burada iki tane altın deposu yükseliyor. Ayrıca iki tane de X'e yükseltiyoruz. Yine çok fazla altınımız olduğu için en pahalı altınla yapılabilen yükseltme X seviye olması gerekiyor. on iki nokta altı milyona şu anki indirimlerle beraber burada bir tane daha X'e yükseltiriz diye düşünüyorum. Ama yükseltmeden önce, e, şu duvarları bir, e, iksirlerimizi harcasak çok güzel olmaz mı? Bence çok güzel olur. Şuradan geliyorum şöyle dört buçuk milyon. Tabi normalde dört milyon da bunlar indirim şu an yüzde yirmi olmadığı için dört buçuk milyon, dört buçuk milyon. Aynı şekilde altınları da arkadaşlar burada duvarlara basıyor olacağım. Zaten duvarlar bitti, bitecek çok bir şey kalmadı. Şuradan dört buçuk vermeyeyim çünkü X'e yükseltince kaç altınımız kalacak? on iki nokta altı milyon. He, iki gün on dört saat var. Oo. O zaman biz bir şey diyeyim mi? iki gün on dört saate bu depolar fullenir ki. Acaba araya, e, kısa bir yükseltme mi sıkıştırsak? Ne dediniz o işe? En kısa nedir? Ne vardır sizce burada? Ee, bir nokta sekize hava bombası, D bomba, yirmi bir saat otuz dakika. Tamam, ben bunu beğendim. Ee, en azından o aradaki şeyi kısaltırız. Çünkü depolar fullenebilir arkadaşlar, ee, saldırı yaparsak. Bu arada Efsane Lig'den düşmüş. Ha, iki gündür saldırı yapmıyorum. Daha önce Efsane Lig'den düşmüşüz. Geri çıkacağım, Efsane Lig'e düşüp geri çıkıyorum. Öyle bir döngüm var benim. Ee, dört buçuk milyon. X'e ne kadar istiyor arkadaşlar, ona bir bakayım. on iki nokta altı milyon. Şurada biraz ganimetimiz var. Ve bir tane altına duvar basıyor olacağım burada. Ondan sonra gel bakalım şunları topla. on beş nokta dört milyon. O zaman X'imi yükseltmeden önce, gerçi X'e değil tuzağı yükselteceğiz. Ee, X'e geri ganimet kasabilir miyim? Hmm. Buradan ne kadar ganimet gelecek ligden? Ligi de size göstermiş olayım. iki milyon ganimet gelecek. Arkadaşlar klanımız otuz saldırısın otuzunu da yapmış. Öncelikle çok büyük tebrik ediyorum. Ee, Klan Savaş Ligi boyunca her zaman ya yükseldik ya olduğumuz yerde kaldık. Hızlı bir şekilde Usta Ligi'ne giriş yaptık. Ee, ve, e, ilk kez ilk günden otuzda otuz saldırı gördüğümü hatırlıyorum ben şahsen. Bu Klan Savaşı'nı yapmayan arkadaşları atmamızla ilgili bir durumdan dolayı bence gerçekleşti. O kararı almasaydık gerçekten bu şekilde olmazdı. Yine ilk günde yirmi iki saldırılar, yirmi beş saldırılar görüyor olacaktık. Herkesin eline koluna sağlık. Ezici bir üstünlükle rakibimizi yenmeyi başarmışız. Bu arada benim karşımda rakip falan yoktu. Yani, e, Efsane Lig'de belediye binası on altı max köylerden iki yıldız aldıktan sonra, üç yıldız aldıktan sonra hatta Şu karşımdaki insanın köyü gerçekten rakip demeye değer bir köy değildi. Size onu da göstereyim birazdan arkadaşlar. Ee, şu an ikinci durumdayız. Ee, British Kings adında bir klan birinci durumda arkadaşlar. Ve aradaki farkı size göstermek istiyorum. Bir British Kings bir bakalım. Arkadaşlar adamların bir ilk otuzuna bir bakalım. Bir bakalım. B D binası on altı, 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 belediye binası on altı ve ilk otuzu B D binası on altı olan bir klandan bahsediyoruz. Bir de karşısına gelen bir klana bakalım arkadaşlar. Neymiş? Ee, N I M V N adında bir klan. Şu an kendileri sonuncu. Bir de, e, onlara bir bakalım isterseniz. dört tane belediye binası on altı var. iki tane belediye binası on beş, iki tane belediye binası on dört. dokuzdan itibaren belediye binası on üçler, belediye binası on ikiler. Yani açıkçası belediye binası on altı ile belediye binası on üç ve on ikilere karşı savaşmışlar. Yani bu onların pek de yeteneklerini belirten bir gün değil açıkçası arkadaşlar. Daha sağlam rakipler vardır. Herkesi incelemedim, biz de dahil. Ee, şu an biz bunları saymazsak birinci sıradayız. Bakalım bunlar asıl, e, gücünü diğer günlerde, yani karşılarına eşit güçte ya da belli bir sayıda belediye binası on altı sağlam rakip geldiğini göreceğiz. Yüzde olarak baktığınızda neredeyse eşit gibi duruyoruz hatta. Arada çok da bir fark yok. iki yüz ellilik bir fark var. Ee, otuz tane belediye binası on altısı olan bir klandan bahsediyoruz. Bunlarla mücadele edeceğiz. Elimizden geleni yapacağız. Ama, e, sonucu ne olursa olsun şu otuz saldırıyı görmüş olmak ve doksan yıldızda yetmiş yedi yıldızda gayet başarılı diye düşünüyorum. Gayet gayet başarılı hatta. Bütün klan arkadaşlarımın eline sağlık. İlk günden çok iyi bir başlangıç, çok iyi bir giriş yapmışız rakiplerimize karşı diyebilirim. Bazı tek yıldızlarımız var ama onları da çözeriz, hallederiz diye düşünüyorum. Arkadaşlar ne olursa olsun, e, iki yıldız garantili oynayın lütfen. E, klan savaş liglerinde ve klan savaşlarında tek yıldıza kalmamaya özen gösterin. Özellikle süper okçu kullanan arkadaşlar çok fazla tek yıldızda kalabiliyor. Lütfen klan kalesinindir, tuzaklardır. İşte biliyorsunuz süper okçuları öldürebilecek şeyleri. Onlara da fazlasıyla dikkat etmeye çalışın. Şimdi burada altınlarımı bir dört buçuk daha verdim. Bir dört buçuk, dur lan yedi nokta iki milyon diyor. Heh, bir dört buçuk daha verdim. Şuradan isteğimizi isteyelim. Güzel bir şekilde yedi nokta sekiz milyon kaldı. Harca tamamını ya. Ganimet mi kasamayacağız? Şuradan geliyorum arkadaşlar. D bombamı, e, yirmi bir saat otuz dakikaya bir nokta sekiz milyon altına yükseltmeyi bırakıyorum. E, bu hesaba da ganimet kasmamız gerekecek. E, Şu yükseltme bittikten sonra herhangi bir güzel yükseltme yapmak için şu e, aslında inşaatçı kulübesi yükseltmesi yapmayı istiyorum. yedi nokta iki milyon altın kasıp muhtemelen onu yapmaya çalışacağım. Bilginiz olsun. Burada bunun iki saat var. Burada bombacı yükseltiyoruz. Ganimetler ağzına kadar dolu. Hadi artık biraz yan hesaba geçelim arkadaşlar. E, yan hesapta devam edelim. E, dün de zaten şey olmamıştı. Gerçi dün galiba ana hesapta videosu gelmesi gerekiyormuş. Bu arada gelmek isterseniz çok güzel iki tane klanımız var. Ana klanımız ve D binası on dört ve üstü arkadaşlar. Gelebilirler. Bilgileri olsun. Gelmek isterseniz. Ee, korkusu oyuncu yazdığınızda zaten direkt çıkacaktır. Bir de ikinci klanımız var. Oraya da gelebilirsiniz. Gelmek isterseniz, aktifseniz, klan savaşlarınızı sürekli olarak yapıyorsanız bilginiz olsun. Onun dışında oyuncu store nokta net'ten ben dünkü videoda almıştım arkadaşlar. İzlemediyseniz ucuza altın bilet ve taş da alabilirsiniz. Bilginiz olsun. Yan hesaba geçiş yapıp hemen geliyorum. Biraz da oradan devam edelim. Evet, yan hesaba girdiğimde şöyle bir ekranla karşılaştım arkadaşlar. üç tane bomba, bir tane hava bombası, bir tane de bomba yükseltmesi. Maşallahımız var. Gel bakalım buraya. Süper barbarlarımız var elimizde. Güzel. <clears throat> Şimdi abi bitiyor. Burası bitiyor. Laboratuvarını bitiremeyeceğiz herhalde buranın. Yapacak bir şey yok. İlerleyen kısımda laboratuvarını şey yapacağız. Bence biz bugün belediye binasını yükseltmeye bırakalım. dört gün altı saatti. Gerçi çok uzun değilmiş. Ee, şimdik şimdik şimdik. Kara iksir harcayalım abi. Kara iksir harcayalım. Belediye binası on ikide ee, ne geliyor? <clears throat> elli elli. Bir bakabilir miyim ya? Koruyucu var zaten. Bunlar kaç oluyor? altmış beş altmış beş kırk mı oluyor? Evet, elli seviye yükseltme geliyor. otuz seviye kara iksirle gelecek. Az buz bir şey değil gerçekten. O yüzden hazırlıklı olsak bizim için çok güzel olur. Şuradan şunları topla bakalım. iki nokta altı milyonumuz var. Şu tuzakları bitirelim. Tuzakları bitirdikten sonra sondalara geçeceğiz. İksir toplayıcılara. Tamam. Hadi ilk saldırımızı yaparak hemen başlayalım. Aa, ışıltılı cevher. Bu arada baskın madalyaları kısmına cevherler gelmiş gördüğünüz üzere. Ya zaten bu baskın madalyaları kadar güzel az şey var oyunda arkadaşlar. Gerçekten şu başkentten elde ettiğiniz, yani bilmiyorum, çok muazzam değil mi yani ana köy geliştirme konusunda? Ben öyle diye düşünüyorum Baş-, başkent madalyaları. Ee, ileride inşaatçı üstünde mutlaka başkent gibi bir etkisi olacaktır ana köye. altıncı inşaatçı dışında daha büyük bir etki de gelecektir. Mutlaka bilginiz olsun. Savaş makinesi. Yüksel bakalım. yirminci seviye yükseltiyoruz. Ee, buradan da çift top. Yüksel bakalım yedinci seviyeye.
Yükseltmeye güzel bir şekilde bırakıyoruz. Bu arada yeni arka plan da gelmiş. Yeni etkinlik de gelmiş. Hiç bakmadım etkinliğe, bakarız bir ara. Ee, zaten biliyorsunuz şeyi almıştık. yüz yirmi lira. Bu niye yüz yirmi lira? Ha, ilk sefer özel indirim arkadaşlar. Öncekisinde de yüz liraydı hatırlarsanız. Bu sefer yüz yirmi lira yapmışlar. Vallahi arka plan çok güzel duruyor, bir şey değil mi? Şurada teleporttan birisi. Aa, Brawl Stars'taki Shelly değil mi lan o? Ee, şurada gemiler var. Burada Brawl Stars'ta şey yapmışlar. Şu alttaki gemiler falan çok güzel duruyor ya. Şurada bir tane dev şey taşıyor. Taş tuğla kiremit tarzında bir şey taşıyor herhalde anladığım kadarıyla. Ee, Firavun heykelleri falan filan var burada. Burada kocaman bir tane kafa var. Vallahi heykel çok, ay, heykel diyorum. Ee, arka plan çok güzel duruyor bence. Yani Clash of Clans şu son iki aydır. Ben sondan üçüncü ay işte o e, su temalı arka planı çok beğenmemiştim ama hem uzay arka planı hem de Mısır arka planı bence çok hoş duruyor. Şu teleport detayını fa- şeye bakmadım, çok dikkatli bakmadım. Orada az önce kaykayla birisi falan girdi. Şu gemiler falan çok hoş duruyor ama bence gidip gelmeleri. Bir de etraftaki ağaçlar falan filan da çok güzel yerleştirilmiş. Bak burada halen taş taşıyorlar. Ee, vallahi çok güzel arka plan. Şu alt kısımdaki renkler falan da çok iyi bir şey değil mi? Belediye binası on bir ile falan fena uyumlu bu ha. Vallahi çok iyi uyumlu. Belediye binası on altı ile de uyumlu olabilir. Tam uyumlu olmaz bence. yüzde yüz uyumlu olmaz ama Belediye binası on altıya yüzde yüz uyumlu bir arka planı vardı mutlaka, düşüneyim. Vardı bir şeyler ya belediye binası on altıya da e, uyumlu arka plan. Her renk paketinde bir şeyler çıkartıyorlar ama ben arka planı açıkçası beğendim. Güzel arka plan. Almayı düşünmüyorum şu an için ama Allah alanlar için mutlu olurum. Çok güzel arka plan yapmışlar bence. Buradan da Supercell'e tebrik ediyorum. Aha, Ahtapot'un kolları falan çıktı. Buradan her şey çıkıyor herhalde. Burada bayağı bir şey var. Oraya detaylıca bir ara bakmak lazım. Hadi ilk saldırımızı yapalım. Şuradan video on bir dakika oldu. Daha saldırı yapmadık. Yükseltme falan yaptık. Genel bir konuşma yaptık. dört yüz altmış bir bin altınımız var. Ee, şöyle sinsi goblinleri harcayalım. Süper Barbar'a geçiş yaptık. Biraz kupa çıkacağız. Şuradan sinsi goblinleri şöyle teker teker güzel bir şekilde atıyorum. Bu arada videoya like atarsanız çok mutlu olurum. Ee, dünkü videoda bayağı yoğun bilgi vardı arkadaşlar. İlginiz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Ee, buradan yüzde elli nasıl alacağız ya? <clears throat> Şöyle yapalım. Al işte ya. Bu sıkıntı oluyor ya. Duvar yıkıcımız da yok ki. Barbar Kral'ın dışarıda dolanması kadar kötü az şey var oyunda. Şuraya üç tane yıldırım attım. Şuraya üç tane yıldırım attım.
Ee, bir şekilde yüzde elli almaya çalışacağım arkadaşlar. Kraliçe e, ne yazık ki kendisi bize veda etmiş. Görmedim bile nerede öldüğünü. Şuraya barbar, şuraya barbar. Şuraya, şuraya, şuraya. yüzde elli alalım, bizim için yeterli. Tamam, güzel. Barbar Kral biraz can çal bakalım. Hazır koruyucunun özelliği varken. Kartal topunu da indirdik. Çok güzel. Buradan üç yüz elli beş binlik bir altın katkımız oldu. Şuradan hemen gelip süper barbar basacağım. Süresi bitmediyse diyecektim. Bitmiş. Sıkıntı yok. Tekrar geri etkinleştiririz. Şuradan etkinleştirelim arkadaşlar süper barbarımızı. Şöyle tekrardan süper barbarlarımızı basabildiğimiz kadar basalım. Burada çok fazla çıkmıyormuş bu arada süper barbar. sekiz yüz elli bin altınımız var. Bir tane daha iksir toplayıcı yükselteceğim. Sonra bir tane daha iksir toplayıcı yükseltip, e, en sonunda altı milyon altın çıkmaz. Videoda muhtemelen yetişmez. Hatta yetişmeyecektir. Kesinlikle az bir süremiz kalmış. Ama, e, video dışında yükseltmeye çalışacağım. Bilginiz olsun. Şöyle bizim klanda olan arkadaşların arkadaşlık isteğini de kabul edeyim. Gelmek isterseniz tekrardan klanımıza gelebilirsiniz. Buradaki ligde ne kadar süremiz var? E, yirmi iki saat otuz yedi dakikamız var. Şu an kırk iki ile üçüncü sıradayız. Bakalım ilk ikiye oynamaya çalışırız burada da arkadaşlar. Şuradan geldim, eşleşme bul dedim. Ee, dört yüz yetmiş bin altın. Daha iyilerini buluruz diye düşünüyorum. En azından alma konusunda, rahatlık konusunda. Biraz çünkü sıkıntıydı oradaki duvarların duruşu. sekiz yüz bin altın. Hmm, işte bu güzel. Şuraya gel bakalım. Zaten tamamen, e, altın toplayıcılarında rakibimizin altını. O yüzden almak konusunda hiçbir zorluk çekmeyeceğiz. Ama yine de şöyle depoları sinsi goblinleri atalım. E, sinsi goblinlerimizi bitirelim. Çünkü bildiğiniz üzere barbarla saldırılara devam ediyor olacağız. Al bakalım oraya da, çok güzelsin. Şuraya da yolladık. Şöyle bir tane, iki tane. Tamam, şimdi yüzde elli almayı oynayacağız zaten. Tekli cehennemler var, X I'ları var. Çok da fark etmez. Şöyle şunları yollayalım. Şu Barbar Kral tanklama konusunda Vampir Bıyıklı o kadar güzel işler yapıyor ki. Yani Dev Eldiven'in de hasar azaltması var biliyorsunuz. Onunla da kullanabilirsiniz. Ama Vampir Bıyık gerçekten biraz muazzam ötesi bir özellik ya. Normal değil yani. Şuradan yıldırımı tekrardan atacağım. Herhalde sabaha kadar bunu yıldırım atmam gerekecek arkadaşlar.
Tamam. Kraliçenin özelliğini basmayı unutmuşuz bak. Saldırıyı sonlandırıyorum. Yine yıldızımızı almayı başardık. sekiz yüz bin altınla beraber. Güzel. Şuradan tekrardan gel bakalım. Full barbara geçtik. Sinsi goblinlerimiz artık bitti. Şuradan yıldırımızı da alalım. Hadi bir tane daha saldırı yapalım. Ee, ondan sonra yavaştan videomun sonuna geliyor olacağım. Güzel bir köy çıkartabilirsen bana sevgili Supercell, sevgili Clash of Clans, çok mutlu olurum. Ganimet açısından özellikle üç yüz on dokuz bin. Az önce sekiz yüz bin vermiştin. Çok iyi bir e, miktarda. İleri dedim. Bir daha ileri dedik. Rakip aranıyor. Aransın bakalım. Vaktimiz bol. İleri. üç yüz bin altın, bir tane daha ileri. İyi bir köy bulmamız lazım. beş yüz altmış bin. Ama depolarında. Ne yazık ki. İleri. Ve depoları çok merkezi bir yerdeydi. Yani tamamını alamayız ve alması çok uğraştırırdı. O yüzden daha kolay ganimet alabilecekken hiç kendimizi zorlamamıza gerek yok öyle. O şekilde yüz yetmiş bin altın. Aha da bir milyon altın. Şunu burayı da reddedemezsiniz ama. Kahramanlarımız yok. Peki çok bir önemi var mı? Bence yok arkadaşlar. Neden diyeceksiniz? Çünkü ee, depoları almakta da altın madenlerini almakta da o kadar zorlanacağımızı düşünmüyorum. Belki buradan yıldız alamayabiliriz kahramanlar olmadığı için ama bakalım neler yapacağımızı hep beraber göreceğiz. Şuraya üç tane yıldırımımı attım. Gayet güzel. Barbar Kral oraya gelince atarız onu da. Şöyle yapalım. Şuraya da bir üç tane yıldırımımızı attık. Güzel. Heh, duvar içine girmeniz çok iyi oldu lan. Eyvallah. Ee, şuraya bir, iki, üç. Tamamdır. Zaten o anı bekliyordum. Az koruyucunun özelliğini o kadar basamadım ki. Neyse. Altın deposunu almışız. Sıkıntı yok. iki yüz otuz bin gibi bir altın kaldı arkadaşlar köyde. Şimdi onu da almaya çalışacağız. Beraber. Şuradan şunu yolladım. Şuradan şunu yolladım. Şuradan şunu yolladım. Şuradan şunu yolladım. Bir yandan da yüzde elli oynuyorum farkındaysanız. Ki hepsini bir yandan almayı başaracağız. Kahraman eksikliğimiz olmasına rağmen köydeki hem altın aldık hem de yıldız aldık. Başarılı bir saldırı diye düşünüyorum. sekiz yüz kırk bin gibi e, değerli bir miktarda da altın kazandık. Yıldız bonusu da cebimizde çok güzel bir şekilde. Şuradan gel bakalım. Şunları tekrardan topla. bir nokta yedi milyon altınımız var. Evet, bir tane daha şuradan iksir toplayıcı yükseltiyorum. Dediğim gibi ee, son yükseltmemi saklayayım mı? Gerçi bir gün on altı saat <clears throat> neyse oynarız belki.
Kalsın şimdilik, son inşaatçıyla da artık B D binası on ikiye bu hesapta geçiyor olacağız. Bilginiz olsun. İzlediğiniz için, değerli vaktinizi ayırdığınız için çok çok teşekkür ediyorum. Umarım hoşunuza giden, beğendiğiniz bir video olmuştur. Ee, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, like atmayı yani ve abone olmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Yarın on sekiz sıfır sıfırda başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay. Kendinize çok iyi bakın.